Şerefsiz başka bir şey değil. Hain köpekler bizi gebertecek ya.
Burada sanki taşkın yapıyoruz.
İs- İsrail'e protesto edeceğimiz yerde bize yaptıklarına bak. İsrail'i koruyoruz biz anasını satayım.
Hey, neyine konuşuyor? Taşkınlık mı yapıyoruz? Sağ solu mu yapıyoruz? Burada la ilahe illallah demek zoruna mı gidiyor?
Şu rezilliğe bak ya.
Bizimkilerin mi zoruna gidiyor? Ha? O zaman sağda solda konuşmayın. İlk önce ilk önce kendileri değişecek.
Kendi halklarını yaptıklarına bak.
İlk önce yönetim değişecek. Herkes ama dini anlamda, salaklar anlamda söylemiyorum. Ama burada Müslümanların sesi olmak için geliyoruz. Yalnızlık hissetmesinler diye geliyoruz. Ama burada gaz bombası atmanın bir mantığı yok.
Lafa gelince Allah Allah de, icraata gelince bir şey yok.
Ee?
Ya Filistin, İsrail Filistin'e bomba attı. Sen ne atıyorsun? Sen ne atıyorsun ya?
Ha?
Burada millet taş atmıyor, bomba atmıyor, bir şey atmıyor.
Ne oldu? Ne oldu yani?
Çoluk çocuk burada ya.
Burası burası şey mi?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bu ne rezillik ya?
Bir dakika, hiç gerek yok. Buradan Cumhurbaşkanı devlete sesleniyorum. Devlet, sen, biz İsrail'in konsolosluğunun önüne geliyoruz. Kudüs'teki kardeşlerimizi ana savunmak için geliyoruz. Filistin için geliyoruz. Sen devletinin polisine, yani senin altındaki emrindeki polislere emir verip bize gaz attırıyorsun. Sana yazıklar olsun. Sana verdiğimiz ona yazıklar olsun.
Şu an, res, şu an resmen İs- İsrail ve İsrail şahsiyetleri teşekkür ediyor ya.
Siyonizm uşağı olma. Siyonizm uşağı olma. Kendine gel. Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail!
Bundan sonra hem AK Parti hem Erdoğan düşmanıyım.
Bundan sonra tek yol milli görüş, Necmettin Erbakan yolu.